Arkadaşlar biliyorsunuz köydeyiz, Çorum Mecitözü'ndeyiz. Şimdi kayınvalidemin ev turunu göstereceğim sizlere. Ev turu yapacağız birlikte. Bakalım biz de uyalım bu akıma, nasıl olacak? <laughs> Burası bahçemiz, balkon, ön balkon. Burada şeyler var. Neydi bunların adı?
Sebzeler.
Dereotu, dereotu kurutuyoruz. Şurada kırık yarmalar var. Onları güneşlendiriyoruz. Bahçeyi zaten göstermiştim daha önce. Ön bahçe. Ağaçlar falan. Kayınvalidem haşhaş dövüyor.
Toprak yapıyor.
<laughs> Annem haşhaş dövüyor. Burada Öykü var. Ne yapıyorsun Öykü?
Volkan yapmaya çalışıyorum.
Volkan yapacaksın.
Yanardağ topraktan ve şişeden.
Topraktan ve şişeden yanardağ yapacakmış. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak.
Beraber patlatırız.
Tamam, patlatalım bakalım nasıl olacak. Burası balkonumuz işte. Ondan sonra burası mutfak. Şurada bir derin dondurucu var. Kocaman, ben de istiyorum bundan. Şurada buzdolabımız. Mutfak dolaplarımız. Dün eltimle ikimiz bunları bir güzel boşalttık, sildik, temizledik. Pırıl pırıl oldu. Tertemiz oldu. Aslında çekmek istedim ama çekemedim. Şöyle güzel tertemiz yaptık. Biraz göstereyim size. Böyle işte. Ondan sonra şurada ne var? Burada bardaklar falan var. Burada çay bardakları. Dolapları kocaman, boydan boya gerçekten çok güzel. Şöyle.
Ev turu mu yaptırıyor, evimi tanıtıyor.
Evi tanıtıyorum, ev turu yaptırıyorum. Hepsini birden yapıyorum. <laughs> Böyle mutfak bu şekilde. Burası koridor. Lambayı alalım. Bak burada kim var? Şerife Eltim var. <laughs> Burası giriş işte. Koridorumuz bu şekilde. Şurada bir giyim dolabı var. Portmanto. Şurada bir ayna var. Merhaba. <laughs> Ben görmek istemiyorum. Ondan sonra burada Öykü'nün odası var.
Dağınık biraz.
Biraz dağıtmış Öykü, olsun. Sorun değil, çocuk o. Böyle şirin bir odası var. Pembiş pembiş.
Orayı çek.
Ha, dur şurada Öykü'nün resmi var, göstereyim size.
Kızımın odası yazıyor ya.
Gördüğünüz gibi biraz dağıtmış Öykü buraları. <laughs> Evde çocuk olunca böyle. Ondan sonra, gerçi benim ev çocuk olmadığı halde kendim çocuk gibiyim, dağıtıyorum da. Burası oturma odası. Şöyle televizyon. Şurada yine Öykü var. <laughs> Küçüklüğü. Ondan sonra burada banyo ve yatak odası var. Burasını herhalde göstermeme gerek yok. Doğalgaz henüz bağlanmamış. O yüzden bu hortumlar böyle duruyor. Burada yine tuvalet var. Burası da salon. Şöyle güzel bir salonumuz var. Şurada bu eltimin düğün resmi. Şuradaki de bizim nişan resmimiz. Burada kayınvalidem ve kayınpederim. Diğeri öyle bir düğün resmi. Ağzımda da sakız var yine. Şurada bir Kütahya çinisi saat var. Bunu nişanlıyken ben hediye etmiştim. Bir tane de resimleri vardı aslında ama onu göremedim. Ama size şu balkonu da göstermek istiyorum ben ya. Yatak odasından geçiş yapılıyor. Valizlerimiz yerde. Evet. Burada da yatak odasından bahçeye açılan bir balkon var. Yine korona ile ilgili ilanlar yayınlanıyor. Hop, giremiyorum. Giremiyorum. Hah, girdim, tamam. Şimdi burada da bir çamaşır dolabı var. Makine falan dolabın içinde. Ondan sonra kıyafet dolabı gibi bir şey var. Sonra buradan dışarıya çıkıyoruz. Horozların, tavukların sesleri geliyor. Böyle yine büyük bir giriş balkonu var.
Evet. İşte köydeki evimiz böyle. Gayet güzel değil mi? <laughs> Beğendiniz mi evimizi? Yorumlarda yazın, oldu mu? Bu sefer içerisine karbonatı önce koyduk. Ondan sonra soda, sirke koyduk. Şimdi soda koyuyoruz ve bakalım volkanımız patlayacak mı?
Koyayım mı?
Koy biraz. Az geldi.
<laughs> Şişe çok kocaman ama yani.
Hoşa bitti.
Ay.
<laughs>
<laughs> Yazık ettiniz dünyanın şeyine. <laughs> Tüh, belki sana.
Suyu koydu, hoşa bitti. Kabaracak Nermin.
Şurada ama bilmiyorum olacak mı? Kocaman şişe. Küçük bir ilaç şişesi falan bari yapsaydı. Haydi.
Öykü bunu başka bir şey daha da koyuyorlarsa.
Demek ki bu kadar oluyor Öykü.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
O şişe küçük olması lazım.
Şişe çok büyük. Evet, yanardağ patlamak üzere.
Kapat ağzını, kapat, kapat.
Yanardağ taştı. <laughs> Öykünün volkanı patladı.
Bitti işte.
Bu mudur Öykü?
Evet.
Biraz daha mı koysaydık acaba?
Daha taşardı şeyin içine yavrum o.
Bence bunu sodayla yapmalıydı.
Soda getireyim mi?
Yok artık ziyan etme, boş ver.
Ben koyacağım. Ay çok oldu.
Bu sene elma sirkem olmadı hiç.
Niye?
Ne bileyim, tarifesini yanlış olduğunu unuttum. Geçen
Soda az geldi soda.
Bu kadar tatlım.
Bir dakika.
Dur.
tamam eğer ki.
Soda getireceğim soda.
Soda getireyim.
Tamam. Soda getir şimdi. Soda getir.
Soda getir. Sodayla olur o bence. Soda ilave ediyoruz. Baştan olacaktı bu aslında da.
Evet.
Koy koy koy, korkma.
Koy koy. Koy koy ha. Koy koy koy.
Uhu! Öykünün volkanı patladı. <laughs>
Saat işe yaramadı anne.
Ne?
Saat işe yaramadı.
Tamam işte yanardağ böyle oluyor.
Tamam, bu kadar.
Güzel oldu.
Bunu yapamadık. Baştan soda koyulacaktı. Sonra karbonat, gıda boyası, ondan sonra sirke.
Dur.
Bu karışımı koysaydık eğer çok güzel patlardı.
Evet.
Foşur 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 olurdu. <laughs> Neyse, ilk deneme için güzel bir deney.
Herkes Evet.
Değil mi Öykü?
Evet.
Memnun musun durumdan?
Memnun ama ya şöyle
İşte onun için soda koyman gerekiyordu. Soda, sirke, karbonat.
su.
Su değil bence soda.
Evet.
Onlar bilemiyorlar. <laughs> Ben daha iyi biliyorum. <laughs> O zaman güzel foşlardı yani. Ya da içine mentos atılsa nasıl olurdu sodanın içine ama.
Mentos ne?
Ay.
Mentos ne?
O mentos şekerler var ya naneli.
Var bende.
Var mı?
Ha.
Ha, ondan atacaktın içine.
Nane şekeri var ya.
İşte ondan mentos ama olacak.
Ha yok. Tamam.
Atacaktın içine.
Dursun o belki de şey ısınıyor kadar bırak.
Foşur foşur olurdu. Neyse ilk deney için güzel bir deneydi bu Öykü. Tebrik ediyorum seni.
Evet.
Güzel bir
İnşallah.
Bir fikrim var.
fikrim geldi. <laughs> Biz de burada yarma ayıklıyoruz.
Hı.
Bu çay kaşığı vardı. Bunu bundan ayırdım.
Hepsini.
Neyse pekala.
Yeter dursun dursun.
Amcasıyla bize çek.
O istemiyor. Onu çekeceğim diyordu, patlıyor.
Özel yaşantımın YouTube'a girmesini istemiyorum.
Nesi özel bunun? Ayakların çıktı Süleyman. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Elim ters. <laughs>